Elif o sabah hazırlanırken aynaya uzun uzun bakmadı. Sade bir büyük bir eşarp, bol bir elbise. Kalbinde tek bir niyet vardı. Hayırlıysa olsun. Bu bir flört değildi. Bu bir tanışmaydı. Ailelerin bilgisiyle, sınırları belli, sözü ölçülü bir görüşme. Çay bahçesinde masaya oturduklarında aralarında belirgin bir mesafe vardı. Gözler kaçamak, sesler sakindi. İkisi de ne için orada olduğunu biliyordu. Kerem söze girdi. Ben bu görüşmeye ciddi bir niyetle geldim. Eğer sizin için de uygunsa önce bunu bilmek isterim. Elif başını hafifçe eğdi. Ben de. Acele etmeden ama samimi bir şekilde tanımak istiyorum. Konuşmalar yavaş ilerliyordu. İş, aile, günlük hayat. Ama Elif'in kalbinde asıl merak ettiği şey şuydu. Bu adam zor bir anda nasıl biri olurdu? Bir süre sonra sordu. Bir anlaşmazlık olduğunda genelde nasıl davranırsınız? Kerem düşünerek cevap verdi. Susmayı seçtiğim zamanlar oldu ama susmanın da kalp kırabildiğini sonradan öğrendim. Şimdi konuşmayı öğrenmeye çalışıyorum. Bu cevap Elif'in içini rahatlattı. Mükemmel değildi ama dürüsttü. Kerem de ona döndü. Sizin için evlilikte en zorlanacağınızı düşündüğünüz konu nedir? Elif sessizce düşündü. Duygularımı açıkça ifade etmek ama bunu öğrenmek istiyorum. Masada bir sükunet oluştu. Bu sessizlik, boşluk değil, saygıydı. Görüşme bittiğinde büyük cümleler kurulmadı. Ne oldu denildi, ne olmaz. Sadece Kerem şu cümleyi kurdu. İsterseniz istişare edip sonra tekrar konuşabiliriz. Elif başını salladı. Benim için de uygun. Ayrılırken ikisi de aynı duayı içinden geçirdi. Rabbim, hayırlıysa yakınlaştır, değilse kalbimize ferahlık ver. Bu tanışma, kalbi aceleye getirmeyenlerin, sınırları koruyarak yürümek isteyenlerin hikayesiydi. Ve bu hikaye henüz başlamıştı.